Şöyle kısa bir video paylaşmak istedim. Bu aralar shorts videolarıyla birazcık daha ön planda olacağım YouTube'da. Çünkü uzun videoları hem editlemek daha zor oluyor hem de ciddi manada bir mesai kaybı oluyor. Bugün cumartesi, 2 gün öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Migros'un bilançosu geldi ve Tüpraş. Migros ve Tüpraş'tan bahsedeceğim yatırım tavsiyesi olmadan ve yatırım aracı kuruluşlarının da Migros'ta, Tüpraş'ta çok ciddi bir şekilde beğenmeye devam ettiklerini, al ve tut tavsiyelerini verdiğini sizlerle paylaşabilirim. Bunlar benim tavsiyelerim değil. Fakat benim de yatırım tavsiyesi olmadan hem Migros'u hem de Tüpraş'ı beğendiğimi söyleyebilirim. Ve portföyümde de bulunan bu iki hisseyi arttıracağımı söyleyebilirim. Özellikle Migros'un karlılığı, çeyrek karlılığı, son çeyrek karlılığı bir öncekine göre 3 katı artmış durumda. Bundan kaynaklı Migros tarafında uzun zamandır beklenilen hareketin gerçekleşememiş olmasından kaynaklı Migros'ta biraz daha agresif alımların önümüzdeki günlerde artacağını düşünüyorum. Parakende sektöründe komple bir pozitif görünüm var. Çünkü ucuz kaldığını herkes söylemeye başladı. Tıpkı bankacılık endeksi gibi, tıpkı bankacılık hisseleri gibi. Bunda Akbank, Garanti, Vakıf Bankası ve TSKB benim de favorilerimden bir tanesi. Evet, genellikle herkesin riskli bulduğu ama benim elimde tuttuğum ve mutlu olduğum bir hisse senedi. Bu tarafta dediğim gibi yeni haftada bizi neler bekliyor? Migros ve Tüpraş tarafında biraz daha ağırlık vereceğiz. Ayrıca temettü açısından da Tüpraş'ı ve Migros'u ve Turkcell'i, bu üç hisseyi özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Yatırım tavsiyesi olmadan eğer kanalı faydalı buluyorsanız lütfen abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.